Buyurun.
Efendim, sizinle Sayın Başbakan arasında hizmet hareketine yönelik zaman zaman bir üslup farkı göze çarpıyor. Sayın Başbakan abi ve ablaları da dahil ederek camiayı vatana ihanetle suçluyor. Hatta haşhaşiler, kan emici vampirler, ajanlar, casuslar gibi çok ağır ifadeler de kullanıyor. Siz İngiltere'de camianın her bir oyuna talip olduğunuzu söylediniz. Bu tezatı nasıl yorumlamak lazım? Teşekkürler.
İyi ki bu soruyu bana soruyorsun. Değerli arkadaşlar, <laughs> biz arkadaşımızla bazen şaka yapacak kadar birbirimizi bağışlıyoruz. Yani onun için yaptım, yoksa aklınıza başka bir şey gelmesin. Doğrudur, ben İngiltere'de 2 gün boyunca güzel, faydalı temaslar yaptım. Bazen düşünce kuruluşlarında konuştum, bazen finans çevrelerinde konuşmalar yaptım. 2 tane önemli siyasetçiyle görüştüm. Çok faydalı oldu. Orada zaten zannediyorum canlı yayınlanıyordu. O canlı yayın sırasında da bir kişinin sorduğu soruya cevap verdim. Ben bir siyasetçiyim ve bu AK Parti'nin de hükümetin de bir üyesiyim. Şüphesiz Sayın Başbakanımızın yanında olmak, hükümetimizin yanında olmak, bu kelimeler kafi değil, her yönüyle bu hükümeti savunmak noktasındayım. Bunu bir ahlaki borç olarak da görürüm. Bu benim aynı zamanda görevim. Evet, bazı konularda üslup farklılığımız olabilir. Bu üslup farklılıkları her konuda, her soruya karşı da kendini gösterebilir. Ben bir başkasının üslubunu kendime benimseyerek konuşmak durumunda değilim. Başkaları beni örnek alır, benimserse ondan da mutluluk duyarım. Esasta ve özde ayrılmayız. Ama bazen kelimeleri seçerek kullanırız. Bazen de bir siyasetçi olduğumuza göre mutlaka iyi netice almak peşinde oluruz. Şimdi seçimlere gidiyoruz. Seçimlerde benim amacım bir oy fazla daha almaktır. Bir oy daha fazla almaktır. Ve seçimi kazanmaktır. Siyasetçi ütmekle meşgul olur, kaybetmekle değil. Dolayısıyla o camianın binlerce, on binlerce samimi insanla benim gönül açmam lazım. Onlar bizim arkadaşlarımız. Bugüne kadar hizmetlerin içerisinde de birlikte olduk. Ama bugün öğrendiğim ve arkasının da geleceğini duyduğum ve bizzat müşahede ettiğim bu olaylar Sayın Başbakanımızın bu konularda ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Onu da itiraf etmeliyim. Ama bunu bilmeme rağmen ben aynı kelimeleri konuşur muyum? Aynı şekilde bu kitleye herhangi bir söz söyler miyim? Onu bir kenara koymanız lazım.